Merhaba arkadaşlar, ben İmran. Bugün oyun oynamayacağız. Ne yapacağız? Duyuru videosu. Arkadaşlar, Minecraft Survival serisine başlamayı düşünüyorum. Başlayın derseniz başlayacağım. Şimdi sordum çünkü başlayınca da çok dislike geliyor. Yani o yüzden sorayım dedim. Bu videoya iyi bir like gelirse Minecraft Survival serisine başlamayı düşünüyorum. Bu arada 27 abone için de teşekkür ederim. Mutlu ettiniz işte. Yani dediğim gibi like atarsınız. İyi bir like gelirse belki başlarım Minecraft Survival serisine. Her neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.